Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese
Şimdi bir de böyle çubuklu bir şey yapacağım.
Herkese merhaba. Şimdi bugün şöyle eğlenceli, eğlenceli şekiller diye bir oyun aldık. Bu aslında üç yaş. Beste için tam. Bade zaten bunu yapabilir. Ee, şurada şimdi çıkart Bade içine, öyle anlatalım. Şöyle şekilli şekilli geometrik şekillerde e, bir sürü şekiller var.
İçinde çubuklar var.
Şöyle çubuk var. Şu çubuklar var şöyle. Heh.
Ve ip de var içinde.
Evet, ip de var. Dökelim bunları.
De.
Bakın şöyle daire, kare, gen. Ondan sonra silindir vardı. Nerede? Silindir. Şu.
Şöyle kağıtlar var.
Böyle şekiller var. Şöyle de kağıtlar var. Bu kağıtlardan bakıp e, buradaki çubuklara bu şekilde aynılarını yerleştirmeye
Aa, biraz daha İçinde kağıtlar daha var.
aynılarını yerleştirmeye çalışacak Beste ile Bade. Ben birazcık tabii Beste'ye yardım edeceğim. Tamam mı Beste?
Ben şurada da
Bade ile yarış yapacağız. Ee, da en çabuk kim yapacak diye bir yarış yapalım. Tamam mı?
Ar- arkadaşlar arkasında da var.
Evet, arkalı önlü
Ay.
çıkıyor.
İnce bu var.
Hı hı. Çıkabilir, çok yapma. İttirme. Aa! <laughs> Çok güzel oldu.
Yeter.
Başarıyor. Şimdi ne kaldı en son? Bak buraya Beste. Ne kalmış? Yeşil silindir. Yeşil silindir nerede?
Şimdi.
Silindir burada. Hadi onu da koyalım. Aferin. Hay.
Aa!
<laughs>
Bunu da tut. Bunu da.
Beste'ninkini de yaptık. Aynısı oldu.
Bu da.
Ay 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 düşmesin. Tamam, şimdi başka yok. Şimdi başka yapabilirsin. Bunu dök, bir daha yap istersen.
Bu da yok. Bak.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bu.